Herkese yeni bir günden merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hayatımda çok heyecan duyduğum bir şey yapmaya gidiyoruz. Aslında ölmeden önce yapılacaklarım listesinde vardı. Hayatım boyunca kilomla değil de ince dudaklı olduğum için dalga geçildim. Gerçekten bizde Rıdvan diye bir çocuk vardı, bana böyle yapıyordu falan yapıyordu dudaksız olduğum için. Çok da dudaksız olduğumu düşünmüyorum. İnsanların kalbi kırılanların kafası kırılsın inşallah. <laughs> Amin. Şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşımla buluşacağız, Eda ile. Sonra oradan kliniklerine geçeceğiz ve sonra da dudak dolgumu yaptıracağım. Aşırı heyecanlıyım. Bu özel günde de ilk estetik mi oluyor bu? İlk estetiğimde yanımda olun istedim. Şimdi biz Nişantaşı'na gideceğiz. Birazdan çıkacağız. Stella ablayı bekliyorum. Böyle giyindim. Bunu dün şeyden aldım. XOX neydi?
Okso.
Oxo'dan aldım. Bu incecik body'ye 179 lira verdim. Benim için çok arkadaşlar. Allah kusura bakmayın. Hemen şöyle göstereyim. Bir tight. Aynadaki kir midir, bendeki kir mi bilemedim. Şu üstümdekini Waikiki'den aldım. 149 TL'ye. Paltomu giyeceğim ama bu bayağı güzel. Yani böyle ince, böyle hafif boyunlu bir kazak. Bence güzel oldu da. Ben sevdim. Saçlarımı da düzleştirdim. Bir duş aldım. Ayaklarıma da McQueen'lerimi giyeceğim. Bir sıkıntı yaşamadan günü bitiririz. Ben böyle bir geliyorum şimdi, böyle dudaklar. Enişte bizi acile götürür müsün? <laughs> Stella da botoks yaptırmış. Melis. <laughs> Ay çok korkuyorum. Biraz korkuyorum. 5 dakikalık bir işlem dediler ama bilmiyorum. Bakın size kimi göstereceğim. Lara. Lara. Ay. Ay. Korkma. Ay. Ay günaydın. Korkuyor. Ama gerçekten bugün iyi. Güneşli güneşli böyle güzel güzel. Ben sevdim. Hoşlandım yani bu durumdan. Ay. Hadi görüşürüz. Son haline bir bakın. Sanki gerek yok gibi abla.
Ben de söylüyorum Melis.
Yok ya, istiyorum biraz. Biraz biraz. Haydi gidelim. Biz şimdi indik. Rumeli kafeye bakıyoruz. Çok güzel kafeler var.
Zor şartlar altında bulduk dostlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Gerçekten cadde ışıl ışıl her yer. Sanki pavyon. Şimdi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Biz şimdi buluştuk. 50 kere önünden geçmişiz ama denk gelmemişti. Şimdi yanımda Eda ile birlikte. Eda'yı tanıyanlar bir yorum yapabilir mi? Arkadaşım TV8'e falan böyle bayağı demeçler falan verdi. Şimdi kahve içmeye geldik. Ondan sonra da dudak dolgum olacak. Arkadaşlar şimdi bakın bu yüzü hatırlayın. Dudağım falan şişerse hepimiz şeye abanıyoruz. Show TV'ye, tamam mı?
Benim yerimi kapattıracak. Niye?
Rezil edelim.
Ben hiç böyle bir şey olamaz diye.
<laughs> Çok güzel.
Ben şey diyeceğim, diyeceğim ki alerjisi tuttu. Bizle alakası.
Alerji. Hiçbir şeye alerjim yoktur. Pensilin dahil. <laughs>
Şaka gibi ya bak. Direkt şey, karalama politikası.
Aynen öyle. Bakın diyorum şu an bakın yaram bile yok, öyle söyleyeyim.
Gerçekten ama cildi çok güzel.
Senin güzelliğin. Kliniğe doğru gidiyoruz. Ben burada bu deve, ben eşek gibi.
Hayır, estağfurullah, olur mu?
<laughs> Aşırı güzel. <laughs> Köyüme döneceğim. Bunları anlatırım. Şimdi kliniğe geldik.
Tamam.
Biraz gerginim.
Tamam, nerede?
Biraz değil, bayağı gerginim dostlar.
Efendim? İçerideki baba.
Dudağımın son haline bakın. Buna benzemek istiyorum.
Daha güzel olacaksın.
Çadıra fotoğraf.
Biraz çiçekli mi şu ön şeyini? Dur.
Yaptı, yapıyor.
Çekiyor musun şu an?
Evet.
Yok şimdi dudağım yok, birazdan olacakmış.
Gerçekten şanslısın. Şu an kameranı ben tutuyorum.
Ben yaptım.
Sana da yaptıralım.
Ay yok, sağ ol, kalsın.
Sana da şey yaptıralım, botoks böyle.
Ederiz.
Çok gerginim. Dudaklarım karıncalanıyor.
Ama normal değil mi? Yani zaten onun amacı o hani. Uyuşması lazım.
Çok güzel ya. Yükseldim.
Dudağın o halde mi? Şu an bir şey yapamıyorum.
Hayır salak sana. Ben niye kız seviyorum anlamadım.
<laughs> O ne demek?
<laughs> Güzel kızlar hoşuma gidiyor.
Teşekkürler. Stella dur, ben montumu alayım, sen şöyle rahat otur.
Yok yok, ben de.
Acıyacak mı ya Eda çok? Nasıl bir acı?
Yani bu...
Bana bir tariflendir bunu.
Yani şöyle böbreğini alıyorlarmış gibi düşün. Yani öyle bir şey değil tabii ki de. Şimdi dudak olduğu için Melis ince deri birazcık tabii ki hissedeceksin.
Ama birazcık.
Tabii birazcık.
Korkuyorum.
İnanılır gibi değil. Korkuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Midemi aldırırken hiç acı çekmedim.
Melis biraz...
Bu geriyor beni.
Ama orada tamamen bayıltıyorlar seni. O yüzden sen strese girmiyorsun. Şimdi hani bir artı bir stres daha var normal olarak.
Şimdi hissetmeyecek ki zaten Melis.
Hissediyorum. Ruju niye silmedik?
Dilinle değdim. Çünkü birazdan temizleyecek orayı, öyle işlem yapacak.
Ha, okey.
Şaka gibi.
Bu arada benim buralarımda yara vardı. Eda ile mesajlaştık. Bana şey verdi, o krem önerdi. Gittim onu aldım, sürdüm. İyiyiz şu an. Şu an yok.
Bende de çünkü çok alerji oluyorum. O yüzden. Ama iyi geldi değil mi?
Tabii ne güzel. Arkandaki o çin ağacı güzel çiçeği yakıştı pembe arkana.
Evet.
Burada kızlar çok güzel. Hepsi sıfır bana.
Sıfır falan değil ya.
Evet, biraz poposuyla geliyor. Başka hiçbir yeri yok.
Hayır inan.
Ağzım uyuştu.
Ya işte çok konuşma diye sürdük.
<laughs>
Gerçek. Bak ben bir başka bıt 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 bıt.
Oraya kırpıyorum ben, tamam mı?
Bıt bıtları kırpıyor.
Bak bak bak.
Ama senin bıt bıtların da dinleniyor bence. Ben izliyorum yani Melis'in bıt bıtlarını.
Evet, biz zaten öyle tanıştık.
Evet, ben Melis'in bıt bıtlarını dinliyorum.
Yani düşünün, ezikliyorsunuz. Taşra kız işte, köylü möylü ama bakın Eda izliyor. Bir sürü insan izliyor.
Estağfurullah. O ne demek ya? Ay lafa bak. İnanmıyorum.
Kız öyle yapıyorlar işte, seni kimiz. Biri yazmış ki ne kadar kültürsüz bir insansın. Dayanamayacağım artık, söyleyeceğim. En normal kelimeyi bile düzgün konuşamıyorsun falan demiş.
Evet. Onlar boş insanlar.
Her şekilde yolumu buluyor muyum?
Hayatlarında bir şey yapamıyorlar.
Buluyorum. Sorun yok bence ya.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Mutlu değilim.
Böyle şeyler söyleme.
Çok mutluyum.
Evet.
Evet.
Hı, aynen.
<laughs> Ağzım dilim uyuştu.
Bu çok konuşmaktan oldu. Birazcık şu dilini tutsaydın. Bak kendine.
<laughs> Hayır.
Kızım sen
<laughs> Seviyorum.
kendine aldığı kolyeye bak. İnsan gelirken der ki Eda'nın doğum gününe de getireyim. Bugün benim doğum günüm.
Hayır değil.
Hayır. Gerçekten mi?
Nasıl değil?
Hayır değil ya, sen Başak Burcu'sun, hadi git şuradan. <laughs>
<laughs> Vay be, her şeyden de haberi var.
E tabii ben seni önemsiyorum yani. Açmasam da telefonlarını.
Aa, doğum günümde fotoğraf attım. Sen oraya bayağı böyle bir okkalı bir mesaj atmıştın.
Yapmışımdır.
Yasla bakayım. Şimdi silelim önce.
Aa.
Hissediyorsun değil mi resmen?
Kız yedin mi kız şeyi? Kremi.
Vallahi soluk boruma doğru bir uyuş var.
<laughs> Midesi uyuştu.
Yutmuş ya.
Belki de senelerdir yapman gereken buydu.
Bir tane yumruk çektim mi? Bir şey diyecektim.
Ay, hissediyorum ya.
Ya, okey.
Ağlarım ki. Üf, kimler kimler yaptırıyor. Ben acımayacak.
Senin ne eksiğin var aşkım?
Evet böyle.
Oldu.
Oo.
Çok minicik.
Oo, bayıldım.
Evet, dudakların kapalı olsun. Hareket ettirme. Tamam mı?
Hı hı.
Kalan
Kalsa.
nefes, evet.
Kapatıyorum.
Şişti mi dudakları?
Çizgilerini yaptık sadece.
Ha.
Yeni giriş yerlerinde minik minik kanıyor.
Hı.
Onları ikincisi.
Bak tek tarafın farkına bak.
Ay. Banu Alkan'a benzemiş.
Yemek sen kapatayım falan.
Ağzın salya doldu. <clears throat> Ay.
Çok güzel oldu.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok güzel oldu.
Kandırıyorsunuz değil mi?
Yok.
Hı, tamam.
Şova çıkmasın diye.
İşim gücüm yok, bir de seni kandıracağım.
Ay çok tatlı oldu gerçekten Melis.
Alt acır ya.
Melis zaten manitan yok, seni öpemez.
Öpüşürüz Eda Hasan.
Ay pislik ya.
Bir de yapıyoruz mesela şey için. Ne derler, reklam amaçlı.
Biraz daha şov.
Evet.
İşte askı yapacağız mesela, örnek veriyorum. İşte oradan işaretliyoruz, buradan hani insanlar böyle aa neler yapıyor
Evet.
Oha!
falan filan. Dur şu şeyi tut böyle.
Hı.
2 dakika.
Dur bekle.
Tut bir bakayım Melis.
Bekle, senin tekniğini
Evet.
Şimdi uzak durmam sen.
çekeceğim.
Neydi? Tülay Hanım'ın inanılmaz değişimi.
Hayır şu.
<laughs>
Bak bakayım kendine.
Oha! Başka bir kız.
Beğendin mi?
Ne kadar güzel. Şurası biraz az olmamış mı?
Çok güzel.
Hemen profesör ol.
Aa. Sonraki aşama dişlerimi yaptıracağım. Hadi bakalım.
Bak.
Evet. Şimdi tutalım.
Arkadaşlar son hali bu şekilde oldu. Yani mutluyum ya.
Beğendin mi?
Beğendim, gerçekten güzel.
Bir önümüzdeki ay belki biraz daha yapar.
Ya bilmiyorum gelebilir miyim ama hani benim şu çizgim varmış.
İstersen. Biz geliriz. Ben tatile <laughs> gelirken ekibimle birlikte geleyim.
Evet, getirsene.
Tabii bir orası eksikti.
<laughs> Eda'nın ekibi de sağlam.
Olmadı.
Gerçekten teşekkür ederim. Ama ya şurası birazcık inik gibi.
Rica ediyorum. Zaten tek giriş yapıyor. Hocanın tekniği bu.
Akşama şişecek dedim birazcık.
Onu evet biraz daha anlarsın. Yani bir iki gün sonra.
Kız şurası boş ama.
2 gün sonra anlarsın onu. O hani masaj yap dedi ya. Zaten onun tamamen dağılması için. O zaten dağıttı yaptıktan sonra problem yok.
Teşekkürler Eda Balaban.
Rica ederim.
Hadi gidelim artık. Şimdi biz ne AVM burası?
Burada da var.
Burası Cities Nişantaşı.
Cities Nişantaşı'na geldik. Şimdi Big Chef'te bir şeyler yiyip içeceğiz. Öyle. Dudaklarım görün isterim. Bakın şimdi dudaklarımın 15 dakika sonraki hali böyle oldu. Gece birazcık şişecekmiş zaten. Bu zaten günlük vlog olacak. Şimdi yemek yiyeceğim.
Ben bir sigara içeyim. Ben bir şey
Hadi bakalım. Koca TV8'lere çık, burada bir kanala çıkasın gelme.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Dur, kanalın adını verme.
<laughs>
Anlaşma sözleşmelerimiz var bizim, yapma böyle şey.
Boş ver.
Boş ver.
Hadi ye. <laughs> Beni biri oradan bulacak, izleyecek de diyecek ki böyle böyle. <laughs> Güzel mi? Yemek lazım. Dene.
Böyle şaka gibi. Ha, ben elimi çek.
Eda bana çok iyi geldi, yemin ederim. Dudağım şiş biraz.
Dudağı şişmiş gibi.
Beni de şişti mi? Yok ben yap.
Dudağım şu an yok gibi hissediyorum hani.
Sana öyle geliyor Melis.
Nasıl ya?
Fark var mı ya?
Tabii.
Gerçekten.
Aa, bu hemen alıştı.
İşte hayır, işte hemen alışıyor, o yüzden dedim. Bir ml daha isteyecek.
Evet, cidden şu an dudağım yok gibi ve daha da şiş.
Ben o yüzden sana söyledim. İlk geldiğin gün yapalım diye.
Neyse artık bir dahaki geldiğimde <clears throat> al bakıyorlar. Burası kıyamet.
Çevre çok güzel. Açık, ferah.
Not falan tutuyorlar.
Bak böyle yerde hiç,
<laughs>
Not tutmuyorum, hesabı yazacağım.
Ben de ıhlamur.
böyle bir yerde hiç düşmanın yok. Açacaksın ve yanın tertemiz kalacak. Öyle bir şey yok. Güzel. Okey.
Salak mıyım acaba? Gittim 250 liraya bir tane bileklik aldım. O bilekliği görmeniz lazım. Şu an o kadar mutsuzum ki alınca çok pişman oldum.
Gerçekten çok çirkin ama ben orada kadın bakıyor diye bir şey söyleyemedim.
Allah'ın cezaları.
Bir kamerayı kapatır mısın? Bir konuşma yapacağım telefonda.
<laughs> Tamam. Mutsuzum. Görüşürüz. Geçen videoda her yerde konteyner var. Neden yalan söylüyorsun? Bugün Nişantaşı'ndayız ve çöpler burada. Konteyner de cadde boyunca yok. Hadi bakayım. <laughs> Şimdi de başka bir yere geldik. Burada da tatlı yiyeceklermiş.
Niye kendi yemeyecekmiş gibi davranıyor?
Çünkü ben yemem. Prensesler yemez. Çilekli çay. Anlıyor musun? Güzelliğine bak. Alttan çekince güzel misin? Bak güzelsin.
Nasıl yani? Böyle bir şey var mı?
Hayır şey oluyor, alttan çekince çirkin olup böyle güzel olan.
Ha, garip. Ben bunu ilk defa duydum.
Oo, dudağım ödem yaptı. <laughs> Doktor.
Ya yalan söyleme ya. Ya var ya çok...
Birazdan doktor bey de gelecek. <laughs> Rötuş yaptırırım ben. <laughs> Öyle dostlar. Şimdi biz oturuyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Ha, size aldığım şeyi göstereyim mi?
Gerçekten o kadar çirkin ki ben açabilir miyim?
Aç.
Ben hayatımda böyle çirkin bir şey görmedim.
Deme öyle ya. 250 lira verdim. <laughs>
Bir de böyle şey yapıyorum, hayır falan diyorum böyle. Hani başka bir şey alırsın falan. Bu ne? Yani böyle bir şey olamaz.
Abi koydukları kutuda mı dandik?
Zaten şu kartın fiyatı 100 lira zaten yani. Hani o yüzden ağlama o kadar para verdim diye.
Oha, diyor ki duş spor uykudan önce çıkarın ama ben çıkarmamak için aldım bunu.
İşte bak seni İstanbul böyle bir yer, kazıklanıyorsun bak şimdi. Bir de şöyle bir şey bak. Hiç bunu beklemiyordunuz değil mi? Bu.
Şu an o kadar üzüldüm ki sana anlatamam. Karı dedi ki bana bu dedi kaplama dedi.
Tek işine yarayacak. Burada tek işine yarayacak şey ne biliyor musun? Bu kutu.
Kutusu. <laughs> Çok üzüldüm şu an.
Kutunu güle güle kullan hayatım.
Allah'ın cezaları. İşlerim açılacak. Böyle olumluyum bari, ne yapayım?
İşlerin açılacak. Şu anda zarardasın, farkında mısın?
<laughs> Eda.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok üzülüyorum şu an.
Şu anda zarardasın hayatım yani. İşlerim açılacak diye bir şey.
Gidip iade etsek ne oldu? İade alıyorlar mı acaba?
Ama ben sana dedim ki at malı al. En azından bir anlamı var değil mi Stella yani?
Evet.
Şu an çok üzüldüm. Dudağım da öne çıkıyor. <laughs>
Ama Melis bana sordu, ben ne dedim? Yeşil olsaydı keşke gözlerimi oynatırdım.
Çünkü orada bir yeşil renk yok, anladın mı? Demek istiyor ki sana.
Evet, aynen.
Yani alma.
Anladım. Ama ben hep istiyordum ki böyle bir şeyim olsun. Oldu yani. Gözün aydın göt.
Al işte kutum var artık, anladın mı?
<laughs>
Kullanabileceği tek şey kutu burada yani. O da bu. Şu kadarlık bir şey.
Sus Eda. Çok güzel. Teşekkürler.
İstersen çek alıyorum.
Lütfen kötü şey demeyin, tamam mı? Deyin ki çok güzel falan deyin.
Ay teşekkür ederim.
Sizi seviyorum.
He, getireyim değil.
Sufle yedim. Ağzımdan aktı. <laughs>
Çok güzel yapmışlar gerçekten.
Bence
Bunu herkes yapamaz.
Güzel.
çikolatayı beyaz çikolata kullansalar daha iyi. Çünkü ben siyah çikolata sevmiyorum.
Ben de beyaz bana çok şekerli ve yoğun geliyor.
İşte ben arada bir yediğim için.
Ha.
Ama en sağlıklı çikolata da biliyorsun.
Şunu yiyin. Tiramisu çok güzelliği. Dur size alevli şovumuzu çekeyim. Eda ben geliyorum diye alevli meyve tabağı istedim ve gerçekten getirdi sofraya. Durun göstereyim. Bu alevli meyve tabağım. Yakmadılar ama olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Kapıdaki havai fişekleri de anlatır mısın bize?
<laughs> Sen anlatmak ister misin? <laughs>
Kırmızı halı. Çok güzel dondurma Melis.
Burası bu bir arkadaşımızın yeri.
Ve çok güzel.
Melis için kapattırdık bu arada.
<laughs> Yo, ben çekemedim ama şimdi ne oldu?
Gözlerden uzak.
Size küçücük bir özet geçeyim. Şimdi biz şeye gittik. Abla bu buradan aşağı değil miydi?
Hı? Ay Melis şurada yukarıda galiba.
Benim doktor geldi işte, birazcık oturduk. <laughs> Dertleştik falan. Sonra işte taksi çağırdık. Şimdi eve geldik. Gene taksi bizi yarı yolda bıraktı ve biz gene kaybolduk. Yalnız ağzım ne kadar şişman görünüyor. Şimdi yürüyoruz. Ezgi'yi çok özledim. Ama çok iyi vakit geçirdim bugün. Daha biraz ateşi falan çıkmış. İnsan Covid falan olmuş. Sesim falan değişmeye başladı. Ihlamur falan içtim ama bir tık tırsmadım değil. Buradan ineceğiz, buradan. Yok kız. <laughs> Allah Allah. Abla bir üst sokak mıydı?
Hayır gel. Sen ablana güven.
Ha evet, manav arabasını gördüm. Öyle dostlarım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz evde. Günaydın. Gel. Şimdi buz kompozisyonu yapayım. Dudağım biraz şişti. Ama yiyeyim. <clears throat> Merak edecek bir şey yok. Cidden şuram biraz şişti. Tarçın da burada. Buz yapıyorum. Allah! <clears throat> Bugün sabah kahvaltı yapacağız. Dudaklarım ödemli bir şekilde karşınızdayım. Hello, son olmayan bir videodan merhaba. Dudaklarımın son hali bu şekilde bayağı doğal oldu. Ama yani indi büyük ihtimal bir ml. Ml galiba. Ml daha istiyor. Yani ben beğendim. Fiyat performans olarak da yani çok ucuza yaptırmadım. Ama bence gayet iyi. Doktorum zaten buradan teşekkür ediyorum. Çok iyi bir insan. Zaten vakit de geçirdik aynı zamanda dışarıda da. Yani çok beğendim ben. Yani bir iki seans daha gitmem gerekiyor sanırım ama ben döndüğüm için gidemedim. Umarım senin de severek izlediğin bir vlog olmuştur. Kanalıma abone değilsen aşağıdaki kırmızı butondan ücretsiz abone olabilirsin. Like atıp yorum da bırakırsan beni çok mutlu edersin. Bileklik hala kolumda. Biraz üzülüyorum açıkçası. Umarım beğendiğini dile getirirsen çok sevinirim. Yani Çok güzel bir deneyimdi İstanbul benim için. Senin de yanımda olduğun için inanılmaz mutluyum ve sana minnettarım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay. Bu arada Eda'ya da teşekkür ederim.